Selamun aleyküm dostlar, hoş geldiniz. Bilindiği gibi dün Ares Tersanesi ve Meteksan tarafından lansmanı yapılarak konsept videosu paylaşılan ULAQ silahlı insansız deniz aracımız, kısaca SİDA'mız duyuruldu. Taktik anlamda ülkemize muhtemel faydalarına bakalım. Bir savunma sanayi uzmanı aynen şu cümlelerle aktarmış. Düşünsenize, Adalar Denizi'nde her limanda beşer onar tane ULAQ olduğunu, Yunan karakol botu Kardağ'a gelip gösteriş yapmak istediğinde limandan çıkan ULAQ yarım saatte Kardağ'a varacak, düşman için ne kadar rahatsız edici bir durum değil mi şeklinde aktarmış. Öncelikle SİDA neden bu kadar önemli, buna bakalım. Bunun cevabı için insansız sistemlerden ve taktik kullanımdan bahsetmek gerekir. İnsansız sistemler aslında silah gücü olarak yeni bir şey katmamaktadır. Onları özel kılan insan taşımaması nedeniyle risksiz şekilde tehlikeli görevleri icra edebilme yetenekleridir. Yani SİDA'nın yaptığı görevin fazlasını muharip unsurlar da yapabilir. Ancak bu tip sistemlerde insan olmadığı için vurulduğu takdirde insan kaybı riski sıfırlanmaktadır. Bu nedenle keşif ya da mayın temizleme gibi riskli görevlerde dünyada genel olarak insansız sistemlere bir dönüş söz konusu. Anka ve Bayraktar T B iki gibi SİHA'larımız çeşitli çatışmalarda denendi ve Combat Proven olmayı başardı. Ancak insansız teknolojiler konusunda bir marka olabilmek için İDA gibi teknolojilere yönelmek oldukça önemli. Çünkü dünyada çeşitli örnekleri olsa da muharip manada sahnede denenmiş bir SİDA yoktur. Çinlilerin geliştirdiği Mini Destroyer gibi insansız gemi üretiminin yanında Amerika Birleşik Devletleri'nin Sea Hunter sistemleri mevcut olsa da dünyada adını sayabileceğimiz kanıtlanmış bir sistem bulunmamaktadır. Çoğu sistemin hala gelişim aşamasında olduğunu söyleyebiliriz. Dolayısıyla ULAQ'ın başarılı olması bu açıdan oldukça önemli. Peki ULAQ sistemimiz ülkemize ne gibi avantajlar sağlayabilir? Buna değinelim. Öncelikle deniz üzerinde otuz beş knot süratle gelen ve menzili sekiz kilometre olsa da füze taşıyan on bir metrelik bir unsur her zaman tehlike arz etmektedir. Çünkü bu kadar küçük ve hızlı hareket eden bir tekneyi top sistemleriyle vurma ihtimaliniz sıfıra yakındır. Siz bu tekneye top mermisi attığınızda merminin uçuş süreci içerisinde yüz ila yüz elli metre arasında bir yer değişimi olacağı için özellikle üzerinizde zigzaklar yaparak yaklaşan böyle bir gemiyi sekiz kilometre gibi bir menzilden vuramazsınız. Gemi savar füzeleri için de küçük bir hedeftir.
Bu tip botları vurmak için Amerika Birleşik Devletleri'nin özel Longbow isimli Hellfire fırlatabilen sistemleri bulunmaktadır. Bununla mümkün olsa bile Hellfire menzili ile bizim kullandığımız Cirit menzili hemen hemen aynı olduğu için büyük geminin sahip olduğu menzil avantajı da ortadan kalkmaktadır. Yani doğru kullanım ile büyük gemileri çaresiz bırakabilecek bir sistemdir. Mesela bir destroyer'ın üzerine aynı anda altı tane ULAQ gönderirseniz onu oldukça sıkıntıya sokacaktır. Bunları vurmak için helikopter ya da silahlı insansız hava aracı kaldırması lazımdır. Fakat bunların hepsiyle uğraşması oldukça zordur. Tek radarlı büyük gemilere arkadan yaklaştığı takdirde ulağın tespit edilmesi de oldukça zordur. Bu yüzden bu gemilere ikinci seyir radarı genellikle takılmaktadır. Tabii ki de hepsinde olduğunu söyleyemeyiz. Elektronik harp ve elektrooptik sensörleri sayesinde belirli bir mesafe içerisinde istihbarat içinde kullanılabilir. Peki ufacık bir tekne bize Adalar Denizi'nde nasıl bir üstünlük sağlayabilir? Bu tabii ki bir gemiyle olmaz. Bunu analiz etmek için elimizdeki imkan kabiliyetler ve Adalar Denizi'ndeki duruma göre bir değerlendirme yapılması gerekmektedir. Türkiye'nin Adalar Denizi'ndeki yumuşak karnı Yunanistan'ın Limni ve İskiri gibi adalara konuşlandırdığı Exocet M M kırk füze bataryalarının varlığıdır. Bu bataryaları vurmadan Çanakkale Boğazı'ndan Adalar Denizi'ne gemi çıkartmak oldukça zordur. Gemi çıktığı an Yunanistan büyük ihtimalle bu gemiyi vuracaktır. Bu can sıkıcı bir özellik olsa da özellikle SİHA'larımızın varlığına ULAQ eklendiğinde en az dört beş taktiksel kombinasyonla bu bataryaları imha etmek mümkündür. Bir SİHA-SİDA kombinasyonu ile bu bataryalar vurulabilir. Bu kombinasyona atak helikopterleri eklenerek Yunanistan'a kabus yaşatılabilir. SİHA'larımızın mevkisini tespit ettiği mobil batarya eğer kıyıdaysa SİDA, dağ işlerdeyse SİHA veya atak helikopterleri ile bunlar yok edilebilir. SİHA'ların lazer ile işaretlediği hedefe SİDA angaje olabilir. Menzil kısa da olsa Adalar Denizi gibi ada ve kayalığın bol olduğu bir alanda bu özellik çok işe yarar. Bu gibi önemli unsurların kaybı düşmanda psikolojik yıkım oluşturacağı için psikolojik üstünlüğü de ele geçirmemize yardımcı olmaktadır. Sadece bunlar değil, Yunanistan'ın en güçlü tarafı olarak lanse ettiği Eyüplü denizaltılara karşı mücadele anlamında da ulaklar oldukça faydalı olacaktır. Mevcut haliyle karakol sahası olarak bilinen bir denizaltının olduğu bölgeye fırkateyn girmeden birkaç tane ulak indirerek kavitasyon yaptırılıp denizaltılarda karışıklık oluşturulabilir.
ve taktik anlamda bir fayda sağlanabilir. Hatta gemiye denizaltı tarafından torpido atıldığında kavitasyon yaptırılarak ulağın torpidoyu üstüne çekebilmesi hususu da oldukça önemlidir. Ulağın ileri versiyonlarında denizaltı savunma harbi ve mayın harbi özellikleri olacağı bildirildi. Muhtemelen takılacak yüksek frekanslı sonar ile stratejik önemdeki üslerin yakın bölgelerinde çeşitli karakollar inşa edilerek kuvvet koruması sağlayabiliriz. Yine üst körfez çıkışlarının düşman tarafından mayınlanması durumunda İDA ve SİDA'lar ile bu mayınların temizlenmesine yardım edebiliriz. Tabi tek handikapı burada hava şartları, kötü havalarda tonajı düşük olduğu için bu botları kullanmak oldukça zordur. Düşünsenize Adalar Denizi'nde her limanda beşer onar tane ulak olduğunu, Yunan karakol botu Kardağ'a gelip herhangi bir şey yapamayacaktır. Bu sayılan avantajlar sadece olanların bir kısmı. Bu tip insansız sistemler sahadaki komutanın elini oldukça rahatlatacak ve taktik anlamda büyük avantaj sağlayacaktır. Geleceğin güçleri insansız sistemleri kullanabilen, hipersonik ya da balistik füzeler üretebilen ülkeler olacak. Savunma sanayinin milli olması ve özgün ürünler ortaya çıkarması, Türk dış politikasının askeri güç ve diplomasiyi birlikte kullanmaya çalıştığı, hak ve menfaatlerimizin korunması için birden fazla cephede mücadele verdiği böyle bir ortamda gurur vericidir.
Ben yokum. Arkadaşlarım yok. Ama gözlerim orada. Rüzgarım orada. Adalar denizinde ben bir mızrak hayaletiyim. Mavi vatan nerede? Yüreğim, cesaretim orada.